Dün yayını kapattım, gittim, uyudum, uyandım. Dedim ben ne yapayım? Benim dedim çok uzun bir animeye ihtiyacım var. Dedim hangi animeye başlasam? Tekrar Naruto izlemek istemedim. Bleach izlemek de istemedim. Baktım Efe One Piece'e başladı. Ben de dedim tamam o zaman ben de One Piece'e başlayayım bari. Ben de One Piece izleyeyim. Ne yapayım yani, bir bakayım en azından bir ilk iki bölüme dedim. İlk iki bölüm izledim, sa- sardı. Fena değilmiş. Ben hakkını yemişim. One Piece'in hakkını yemişim. Bok gibi değil lan. Bok gibi değil abi, gayet güzeldi yani. Şu an beni rahatsız eden bir şey var mı diye düşünüyorum. Var. Şu an beni rahatsız eden en büyük şey intro var. Introdan sonra bir önceki bölümün e, belli başlı yerlerini tekrar tekrar gösteriyor. Ondan sonra başlıyor yeni bölüm. Ona tilt oldum birazcık ama tek tıkla geçebiliyorum yani. One Piece geliyor. Bana tıklıyorum. Üçüncü dakikaya geçiyorum. Dördüncü dakikaya geçiyorum. Dördüncü dakikada zaten olaylar akmaya başlamaya başlar. Ne çok fazla filler var. Baktım filler ne kadar filler var diye. Naruto'nun fillerları siker abi bu arada, onu söyleyeyim. Yani Naruto'nun Naruto'nun fillerları kadar filler olamaz içerisinde. Hemen bak size Naruto. Bir de Naruto'nun fillerları da şey, Konohamaru cart yapıyor, cürt yapıyor. Filler'a bak, filler'a. yüz kırk üçüncü bölüm var, tamam mı? yüz kırk üçüncü bölüm var abi. Sonra iki yüz on dokuza kadar filler. Gel de delirme amına koyayım. Naruto izledim ben yani. Bak bu da bu arada şey ha, ilk Naruto. Dur, Shippuden nerede? Naruto Shippuden. Naruto Shippuden'de baksana filler'lara amına koyayım. Animenin yarısı filler zaten. elli yediden yetmiş bire, doksan birden yüz on ikiye, sonra yüz yetmiş altıdan doksan, yirmi bölüm filler var. yirmi bölüm filler. Ananızın amı yani. One Piece'e bakıyorum. üç bölüm, dört bölüm, iki bölüm, bir bölüm. Yani böyle azar azar filler atmış reisler sağ olsunlar yani. Ama kanon ile filler episode karışık biraz. İzlenir abi. Ben sıkıntı göremiyorum. Niye Naruto sevmiyorsun diye banlayayım seni, on yaşında mıyım ya?
Yo yo yo.
O yüzden filler'ları es geçerek izleyeceğim gibi duruyor One Piece'i de. Yani ben neredeyim şu anda? Ben en son Django Hypnotis'i izledim. Kaptan Kuro. Kaptan Kuro bölümünü izledim. Clash with the Black Cat Pirates. Ben buradayım.
Filler ne abi?
Ben buradayım. Göremiyorsunuz pardon. Ben tam olarak şuradayım şu an. on ikideyim. Spoiler verenin anasını sikerim bak. Ciddi söylüyorum. Usopp tanıtılıyor aynen. Usopp'tan nefret ettim. U- Usopp güçlü olacak mı? Usopp güçlü olacak mı? Ya çünkü şu anda yalan söylüyor sadece. Bir de iyi bilye atıyor. Bir sike yaradığı yok yani. Hep aynı mı kalacak Usopp? Tanrı olacak. Siktir git amına koyayım. Nasıl tanrı olabilir? God Usopp.
Filler one P G İsrail.
<laughs> Dayak yiyor amına koyayım, ne alaka? Tutup çekiyorlar adamı yani, çarmıha gerildi diye mi Gado'su? Ya Usopp'un özelliği yalan söylemesi mi amına koyayım? Yani yalan söyleyip inandırması mı? Şimdi yalan e, yalan şeytan mermisi, mermi nereden çıktı? Yalan şeytan meyvesi yiyip yalan söylediği yalanın gerçek mi yapacak? Ne sikim yapacak yani? Bunu söyleyebilirsiniz. Hayır. Yalan. Bir sike yaramıyor yani. Dümdüz çar. Düz. Babası gibi keskin nişancı mı olacak? Benim favorim kızıl saçlı adam. İsmini unuttum amına koyayım. Daha bugün izledim. Kırmızı saçlı hasır şapkayı maymun Luffy'ye veren Shanks, Shanks. Benim favori agam Shanks şu an. Shanks'ten sonra Zoro. Yani ben Zoro olsam sikerim Luffy'yi. Siktir git, tamam kurtardın beni de bana ne amına koyayım der devam ederim. Shanks bayağı kral bir karaktere benziyor. Ee, hırsız ve rotacı kız daha yeni ee, şey oldu. Girdi. Bir bok yaptığını da görmedim. Usopp'tan daha taşşaklı. Başka da hiçbir karakter tanımıyorum. Kizaru'ya bayılırsın. Bakacağım şimdi.
ルフィじゃねえか。お、ナミじゃねえか。
Neydi? Kizaru. Kizaru One Piece. Can we get much higher? Nefret... Hayır. Kizaru'yu bana Berkay gösterdi galiba. Kizaru Luffy fight'ı mı? Bir şey olduğunu ben hatırlıyorum. Kizaru ile alakalı bir şey hatırlıyorum. Aokiji One Piece o. One Piece. Bu kim oğlum? Bunlar kim amına koyayım? Adam gerçekliği kırdı. Adam gerçekliği kırıyor. Ananı sikerim, gerçeklik kırılıyor. Bu ne böyle bir, <laughs> böyle bir güç mü var? Hüseyin Aktepe izleyek. <laughs> What the fuck? Bu, bu neydi? Mihawk baksana tam senlik. Mi Mihawk. Mihawk ne kadar güçlü. Bilmiyorum, ben Zoro seveceğim gibi duruyor. Shanks get smoked ne amına koyayım ya.
Sen davayı bozmuşsun zade. Ultramad.
Spoiler yedim thumbnail'dan. Shanks get smoked. Smoke his ass. Yok ya, o kişi Zoro Smoker. Bence Barış'la aynı adamları seveceğiz. Smoker ne? Smoker One Piece. Death mi? Ananı sikeyim, ölüşünü gördük adamın. Geçmiş olsun. Ölüyormuş bu adam. One Piece Death. Bakalım nasıl ölüyormuş. Ben bu fight'ı izledim. Ben bu fight'ı izledim zaten. Biri bana izletti. One Piece çok güzel abi. Bak şimdi fight'a bak dedi. İzlettiler bana bunu.